Ağız içi hijyeni nasıl sağlayabilirler? Özellikle depremzedeler. Bu yokluk ortamında.
Ee, Evet, aynen, maalesef şu an diş macunu, diş fırçası bulmak birazcık zor oluyor. Biz hani Türkiye Diş Hekimleri Birliği olsun, Kayseri Diş Hekimleri Odası olsun, oraya bakım kitleri gönderildi ama hani e, ulaştırılamayan bir kesim illaki vardır. Böyle bir durumda en azından bir şeyler yedikten sonra bol suyla çalkalamak gerekiyor. Ağız içerisinde kesinlikle yemek artı, gıda artı birikmemesi gerekiyor. Ee, hiç olmadı bir peçeteyi ıslatıp dişlerin yüzeyinde e, plak birikimi olmaması için bir silme işlemi olması gerekiyor. Ya çünkü esas olan e, aslında gıda artı ve plak birikimini götürmek. E, yani hiçbir şey bulamadık, en azından bunları yapmamız gerekiyor.
İşte hijyen paketleriyle ilgili sürekli çağrılar vardı vatandaşlardan. Demek ki genel bir isim altında istemişler. Sadece sabun ve su olarak değil, ağız içi hijyenin de korunması için her şey oradan başlıyor.
Kesinlikle. Evet, aslında dediğiniz gibi belki diş fırçalama bir lüksmüş gibi algılanıyor ama şu an nasıl e, normal e, bakımımızı yapıyorsak ağız ve diş sağlığı bakımı da e, aslında esas ve birçok şeyin başlangıcı.
Evet, öyle görünüyor. Belki de el hijyeninden daha önce geliyor ağız hijyeni.
Evet, yeri geldi mi olabilir. <laughs>